Merhaba sevgili takipçiler, Tekno Analiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Samsung cihazlarda oyun esnasında FPS göstergesini nasıl aktif edebilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Evet, öncelikle bu uygulama sadece Samsung cihazlarda çalışıyor. Samsung cihazlarda yer alan Galaxy Store uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor. Daha önce hiç giriş yapmadıysanız sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Hüküm ve koşulları kabul ettim diyerek burayı geçmiş oluyoruz. Daha sonrasında sağ üst taraftaki arama kısmına oyun eklentileri yazıyoruz. 13-14 MB boyutlarında bir uygulama. Bu uygulamayı indirdikten sonra uygulamanın içerisinde de farklı alanlar var. Bunlara da başlıklar halinde değineceğim. Ancak öncelikli olarak bizim konumuz burada FPS göstergesini nasıl aktif edebiliriz olacak. Şimdi bu uygulamayı kurduğumuzda aklınıza şu soru gelebilir. Bu uygulamayı kurduğumuzda acaba bir ban riski var mı? Evet, bazı uygulamaları kurduğunuzda özellikle oyunun içerisinde bir hile olarak algılanıyorsa ban yeme ihtimaliniz var. Ancak bu uygulamada herhangi bir ban riski taşımıyor. Zaten Samsung'un kendi uygulaması telefonunuzdaki bazı verileri görmenizi sağlıyor. Evet, uygulamayı indirdikten sonra oyun eklentilerine girdiğimizde bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Game Booster Plus daha çok telefonunuzun içerisinde ayarlarınızı yapabileceğiniz, yani oyundan bağımsız bir şekilde yapabileceğiniz bir alan. Buradan FPS ağırlıklı ya da işte pil ağırlıklı ya da grafik ağırlıklı olarak telefonunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Böylelikle telefonunuzun bu ayarları yapmanız durumunda oyuna girdiğinizde telefonunuzun işlemcisi, RAM'i gibi bu ayarlarınıza göre kullanılıyor. Böylelikle ne yapıyor? Örneğin FPS ya da grafik ayarları yüksek şekilde ayarladığınızda piliniz daha çabuk tükeniyor. Ya da pil optimizasyonu dediğinizde grafik ayarlarınızı ve FPS ayarlarınızı daha düşük olacak şekilde, yani ne yapmış oluyorsunuz? İşlemcinizi ve bellek kullanımınızı sınırlamış oluyorsunuz. Böylelikle pilinizin tüketimi daha da aşağıya çekilmiş oluyor. Game Clock dediğimiz bu daha çok bir hatırlatıcı. Bazı oyunlarda, örneğin strateji oyunlarında belli saatlerde girip bazı müdahaleler yapmanız gerekebilir. Bunun için buradan alarm kuruyorsunuz ya da PUBG oynuyorsunuz. İşte oynadığınız bir takımınız var ve takımınız her gün saat işte 9'da, 10'da, 11'de oyuna giriyor. Böyle planlamışsınız. Bu esnada hatırlatıcı, yani telefondaki hatırlatıcıyı kurmak yerine burada alarm şeklinde kurabiliyorsunuz. GIF Creator dediği ise benim bu aslında sevdiğim ve zaman zaman kullandığım bir şey. Oyunlarda bazı zamanlarda böyle sürekli ekran kaydı alamazsınız. Çünkü ekran kaydı aldığınızda telefonunuz eğer amiral gemisi bir cihaz değilse, ki amiral gemisi bir cihaz olsa bile uzun oyunlarda ve sürekli ekran kaydı aldığınızda işlemciniz ısınacağı için telefonunuzun verimliliği düşecek. Aynı zamanda daha çok pil tüketecek. Ancak oyun oynadığınızda bazı alanlarda ya keşke ekran kaydı alsaydım, bu çok müthiş bir sahneydi diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü zaman zaman ben de ya keşke bu anı kaydı altına alsaydım dediğim anlar oluyor. Yani bu anı arkadaşlarınızla paylaşmak ya da sosyal medyada paylaşmak gibi düşünceleriniz olabilir. GIF Creator burada bir nebze işe yarıyor. Peki çalışma mantığı ne? Hemen onu anlatayım size. Şimdi GIF Creator'ı aktif etmeniz durumunda arka planda sizin belirlediğiniz sürelerde, ki bu maksimum 6 saniye, 6 saniye boyunca GIF'ler oluşturuyor. Ve siz kayıt tuşuna bastığınızda 6 saniye öncesindeki anı GIF olarak galerinize kaydediyor. Daha sonra siz bunu sosyal medyanızda paylaşabilir ya da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Günlük sınırlama bu oyunlar içerisinde mesela ben telefonumla günlük maksimum 2 saat oyun oynamak istiyorum, bunun üzerine çıkmak istemiyorum diye kendinizi ya da telefonunuzu çocuğunuza verdiniz, çocuğunuzu sınırlandırmak istiyorsunuz. Bu alanda 2 saatlik süre dolduğunda size günlük oyun limitinizin dolduğunu gösteriyor. Nişan alma yardımı, açıkçası burayı kullanmadım. Yani bu oyunlarda gerçekten bir nişan almada bir kolaylık sağlıyor mu? Bunu bilmiyorum. Performans Z ise FPS göstergesini görebileceğiniz alan. Şimdi burada karşınıza bir tanıtım videosu gibi bir şey gelecek. Bunu hemen atlayabilirsiniz. İsterseniz oradan bunu da takip edebilirsiniz. Öncelikle üstte göster diye bir izin vermeniz gerekiyor. Bu izni vermediğiniz durumda telefonunuz oyuna girdiğinde siz bu FPS göstergesi alanını göremeyeceksiniz. Bunun için performans Z kısmını üstte görecek şekilde izin vermeniz gerekiyor. Daha sonrasında karşınıza gördüğünüz gibi FPS, GPU, GPU, sıcaklık ve hafıza kullanımı gibi alanları görebileceğiniz başlıklar var. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Yani siz isterseniz buradan sadece FPS'i seçip diğerlerini kapatabilirsiniz. Hemen sağ üst taraftaki bu 3 noktadan üstte gösterin aktif olup olmadığını da kontrol etmenizde fayda var. Zaman zaman bazı cihazlarda ayarlardan bunu kabul etmiş olsanız bile burası pasif olarak gelebiliyor. Evet, şimdi oyuna girdiğimizde bizi görmüş olduğunuz gibi böyle bir bar karşılıyor. Bu bar dikey konumda. Ben bunu ayarlarını tamamen şu an sizinle beraber yapıyorum. Çünkü kullanmış olduğum cihazda zaten ben bunun ayarlarını yaptım ve günlük oyun esnasında bunu sürekli olarak kullanıyorum. Simgenin üzerine basılı tutmanız durumunda karşınızda bu barın ayarlarını yapabileceğiniz bir alan açılıyor. Örneğin oyun esnasında benim gözüme çok takılmasın diye buradan şeffaflık ayarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Ya da FPS'i gösterme, GPU'yu gösterme gibi oyunun içindeyken bu alanlara aktif ya da pasif hale getirebiliyorsunuz. Yatay dediğinizde ise ki bence ekranda oyun oynarken en güzel bu şekilde duruyor ki ben bunu üst tarafa konumlandırıyorum. Böylelikle oyun esnasında çok da böyle gözüme ilişmiyor. Sabitle tuşuna bastığınızda ekranın neresindeyse oraya sabitlenmiş oluyor. Yani sağa sola kaydıramıyorsunuz. Bu aşamada sabitle dedikten sonra sizi biraz böyle çıldırtabilir. Çünkü tekrar ya ben bunu nasıl hareket ettireceğim diye düşünebilirsiniz. Çünkü ben ilk kurduğumda bu durum gerçekleşmişti. Hemen sol tarafta açılır bir bar var. Bunu kaydırmanız durumunda o ayarlara gidebiliyorsunuz. Burada gizle ya da göster şeklinde ya da her zaman göster şeklinde ayarlar yapabiliyorsunuz. Ben sürekli olarak üst tarafta görünmesi şeklinde ayarladım. Evet, bugün benim anlatacaklarım bu kadardı. Oyunlar esnasında FPS'inizi merak ediyorsanız, FPS düşüşleriniz, dalgalanmalarınız nasıl, bunları görmek istiyorsanız Samsung cihazlarda bu uygulamayı indirebilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Gerçekten bu bizim için önemli. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Let the darkness take control.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.